Bugün erken geldim. Bugün çok erken geldim.
Saat kaç?
Bir.
Erken.
Erken. Sabah evdeydim, yatıyordum. Sen evdesin. Kanka ben de yeni geldim eve. Gece saat 1. Abim de yatıyormuş. Evet. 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 Evet.
Gülistan.
Hı.
Gülistan.
Yatıyor.
Ne yapıyorsun?
İşim var.
Ne zaman video yapacağım?
İşim var.
Ne işin var senin?
CS oynuyorum. Bu oyunda mikrofon nereden açılıyor?
Merhaba.
Merhaba.
Nereden geliyorsun?
Dışarıdan geliyorum. Bir şey diyeceğim.
De.
Ben sakar mıyım?
Evet.
Değilim bence. Ben sana bu konuda katılmıyorum.
<laughs>